Altın piyasası son günlerde oldukça hareketli bir seyir izliyor. Bir süre önce tarihi zirvelere ulaşan altın fiyatları beklenmedik bir düşüşle yatırımcıları şaşırttı. Bu düşüşün temel nedenleri arasında küresel piyasalardaki genel iyimser hava ve bazı ülkelerdeki ekonomik toparlanma sinyalleri yer alıyor. Yatırımcılar daha riskli varlıklara yönelirken güvenli liman olarak görülen altına olan talep azalıyor. Özellikle son dönemde yaşanan enflasyon endişeleri ve jeopolitik riskler nedeniyle altın fiyatları yükselmişti. Ancak piyasalardaki dengelerin değişmesi ve yatırımcıların risk iştahının artması altın fiyatlarını olumsuz etkiledi. Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası, Fed'ın faiz politikaları ve küresel ekonomik büyüme beklentileri de altın fiyatları üzerinde etkili olmaya devam ediyor. Altın fiyatlarındaki bu düşüş, yatırımcılar için hem risk hem de fırsat barındırıyor. Piyasaları yakından takip etmek, uzman görüşlerini dikkate almak ve risk yönetimi stratejileri uygulamak, bu dönemde yatırım kararlarını doğru bir şekilde vermeye yardımcı olacaktır. Uzmanlar, altın fiyatlarındaki dalgalanmanın devam edebileceğini ve yatırımcıların temkinli olmaları gerektiğini vurguluyor. Kırıkkale Kuyumcular Derneği, 27 Temmuz 2025 Pazar günü geçerli olan altın fiyatlarını kamuoyuyla paylaştı. Son dönemde global piyasalardaki hareketliliğin etkisiyle altın fiyatlarında yükseliş dikkat çekerken, özellikle gram altın ve bilezik türlerinde önemli artışlar yaşandı. Dernek yetkililerinin aktardığı güncel verilere göre, 22 ayar bilezik satış fiyatı 4150 TL'ye ulaşırken, gram altın 24 ayar olarak 4500 TL'den işlem görüyor. Yatırım amaçlı ürünlerde de değer artışları gözlenirken, çeyrek altın 7200 Türk Lirası, yarım altın ise 14.400 Türk Lirası seviyesinde alıcı buluyor. Kırıkkale Kuyumcular Derneği, altın fiyatlarının dünya piyasalarındaki dalgalanmalara bağlı olarak anlık değişebileceğini belirterek, yatırımcıların alış ve satış işlemlerini yaparken güncel fiyatları takip etmeleri gerektiğini vurguladı. Dernek yetkilileri, fiyatlardaki değişimlerin ekonomik dengeler ve döviz kurlarındaki hareketlerden kaynaklandığını ifade etti. Gündemde sadece fiyatlar değil, arka plandaki jeopolitik gelişmelerin etkileri de var. Altına gümüş dengesi, dövizdeki direnç seviyeleri ve Borsa İstanbul'daki hareketlilik birlikte değerlendiriliyor. Analizler yatırımcılara yol haritası sunuyor. Ons altın 3345 dolar seviyesinde işlem görüyor. Memiş, bu seviyenin geçici olduğunu ve hedefin 3500 dolar olduğunu vurguluyor. Gram altın 4334 TL'ye yükselmiş durumda. 3 hafta önce yaşanan düşüşten sonra yeni bir toparlanma evresine geçildiği ifade ediliyor. Kasım ayı, yeni zirvelerin görülebileceği kritik bir dönem olarak tanımlanıyor. BIST 100, 10.121 puanda kapandı. Endeksin hareket alanı 9800 ile 10.800 puan arasında tanımlanıyor. Yıl sonuna kadar 12.000 puana ulaşılması hala masada. Ancak jeopolitik risklerin etkisiyle kısa vadeli düşüşler göz ardı edilmiyor.
Bu nedenle yatırımcıların destek seviyelerini dikkatle izlemeleri öneriliyor. Dolar kuru 40.24 seviyesinde sabitlenmiş görünüyor. Ancak yukarı yönlü hareketin süreceği öngörülüyor. Yıl sonu hedefi 45 Türk Lirası olarak belirlendi. Euro dolar paritesinde iki ayrı alım seviyesinin gerçekleştiği belirtiliyor. 1.1650 ve 1.1150 1.1570 aralıklarındaki alımlar tamamlandı. Şimdi gözler 1.20 seviyesinde. Gümüşte yükseliş trendi sürüyor. Gram fiyatı 50 TL'ye yaklaşırken, ons fiyatı 39 dolar seviyelerinde. Ancak kısa vadede düşüşlerin yaşanabileceği uyarısı yapılıyor. 3750 dolar destek seviyesi kritik. Altına gümüş rasyosu hala 88.5 seviyelerinde. Bu oran, gümüşün uzun vadede avantajlı kalmaya devam edebileceğini gösteriyor. Altın fiyatları, küresel ekonomideki belirsizlikler, Japonya'daki seçimler ve Fed yetkililerinin enflasyon görüşmeleri gibi birçok faktörün etkisiyle yeni bir rekora imza attı. Finans analisti İslam Memiş, bir televizyon kanalındaki değerlendirmesinde yatırımcıları altın piyasasındaki son gelişmeler ve gelecek beklentileri hakkında bilgilendirdi. Memiş'in açıklamalarına göre, gram altın dün yurt içi piyasalarda, kapalı çarşıda 4410 liraya kadar yükselerek yeni bir rekor tazeledi. Ons altın ise 3400 doları gördü. Şu an itibarıyla gram altın 4387 lira, ons altın ise 3384 dolar seviyelerinde seyrediyor. Memiş, bir kar satışı, kısmen bir geri çekilme var diyerek mevcut durumu özetledi. Altındaki yükselişin temelinde küresel ekonomiye dair artan belirsizlikler, enflasyon endişeleri, merkez bankaların faiz indirme süreçleri ve vergi tarifelerine ilişkin beklentiler yatıyor. Ayrıca, Trump'ın 1 Ağustos'a kadar verdiği süreyle ilgili beklentiler ve jeopolitik gerilimler de altın fiyatlarını desteklemeye devam ediyor. Memiş, bu durumu, altın fiyatları jeopolitik gerilimlerden de destek buluyor ve yeni bir rekor denemesini yaptı. Haftaya yükselişle başladı sözleriyle ifade etti. İslam Memiş, yükseliş trendinin Kasım ayına kadar devam etmesini beklediklerini belirtti. Gram altında 4500 lira, ons altında ise 3500 dolar seviyelerinin hedeflendiğini açıkladı. Memiş, elinde altın bulunduran yatırımcılara önemli tavsiyelerde bulundu. Elinde altın bulunduran yatırımcıya eğer nakide ihtiyacınız yoksa tekrar beklemeye devam edebilirsiniz uyarımızı yenilemek isteriz. Finans analisti, altının uzun vadeli bir yatırım aracı olduğunu vurgulayarak, fiyata değil miktara odaklanmak lazım dedi. Altın almayı düşünenlere ise her düşüşü alım fırsatı olarak değerlendirmelerini öneren Memiş, eline para geçen yatırımcısı böyle kar satışlarını, kademeli düşüşleri alım fırsatı olarak değerlendirirse iyi olur diye ekledi. Ancak Memiş, Kasım ayı için potansiyel bir risk konusunda da uyardı. Kasım ayında bir risk oluşabilir. Kasım ayında tekrar rüzgar tersine dönebilir. Altın fiyatlarını tekrar 3000 dolar seviyesine ve altına sarkmalar yaşanabilir.
Bu durum, yılın son çeyreğinde bir teknik düzeltme veya geri çekilme olabileceğine işaret ediyor. Memiş, yeni yıla doğru altın fiyatlarının düşüş eğiliminde olabileceğini öngördü. Sadece altın değil, diğer değerli metallerde de yükseliş gözlemleniyor. İslam Memiş, gümüşün gram fiyatının 14 yılın zirvesinde, platinin ise 11 yılın zirvesinde haftalık kapanışlar yaptığını belirtti. Memiş, değerli metaller grubunda yine risk algısından dolayı değer artışlarının devamını bekliyoruz ifadelerini kullandı. 2026 yılına ilişkin genel beklentilerin yükseliş yönlü olduğunu belirten Memiş, bu dönemde Amerika Merkez Bankası, Fed tarafından 5 kez faiz indirimi beklentisi olduğunu da dile getirdi. Fed Başkanı Powell'ın görevden alınma süreci, jeopolitik gerilimler ve ticaret savaşlarına ilişkin belirsizlikler de altın fiyatları üzerinde etkili olmaya devam edecek. Özellikle Çin ve arasındaki ticari görüşmelerin olumsuz sonuçlanması durumunda altının yine güvenli liman olacağı vurgulandı. İslam Memiş, son olarak, altın fiyatları yine son 3 haftadır yükseliş trendine girdi. Bunun adına ikinci dalga yükseliş diyoruz ve bu ikinci dalga yükseliş Kasım ayına kadar devam edecektir. O yüzden bu yükselişleri göz ardı etmemek lazım diyerek sözlerini tamamladı. İslam Memiş, son değerlendirmelerinde yükseliş sinyallerine ve kısa vadeli risklere birlikte dikkat çekti. Altın ve gümüşte yeni seviyeler masadayken, döviz ve borsa tarafında da önemli direnç noktaları öne çıkıyor. Kritik veriler, yatırımcılar için karar anını hızlandırıyor. Ons altın, 3345 dolarlık seviyeyi test ediyor. Memiş'e göre bu bir geçiş aşaması. 3500 dolarlık hedef hala geçerliliğini koruyor. Gram altın tarafında ise 4334 Türk Lirası seviyesi öne çıkıyor. Önceki haftalarda görülen 4185 Türk Lirası seviyesi artık destek olarak takip ediliyor. Borsa İstanbul 100 Endeksi 10.121 puandan kapanış yaptı. Son günlerde yaşanan jeopolitik gelişmeler nedeniyle kısa vadeli baskı oluştu. Endeksin 9800 ile 10.800 puan aralığında hareket etmesi bekleniyor. Ancak yıl sonu hedefi 12.000 puan olarak korunuyor. Dolar kuru 40.24 Türk Lirası seviyelerinde işlem görüyor. Yıl sonuna kadar 45 Türk Lirası seviyesinin aşılması bekleniyor. Euro dolar paritesinde son alım fırsatları tamamlandı. Şimdi gözler 1.20 seviyesine çevrilmiş durumda. Kur tarafında kısa vadeli dalgalanmalar olsa da yön hala yukarı. Gram gümüş 50 TL'ye yakın seviyelerde işlem görürken, ons gümüşte 39 dolar seviyesi korunuyor. Kar satışları nedeniyle kısa vadeli geri çekilmeler yaşanabilir. 3750 dolar seviyesi destek olarak öne çıkıyor. Altına gümüş rasyosu 88.5 civarında ve bu oran dikkatle izleniyor.